Muğla Dalaman burası Gürköy'de spora devam ediyoruz. Erkut hocamın bu sefer ikramlarına geldik. Hocam teşekkür ederiz ikramlarınız için.
Afiyet olsun bakalım.
Evet, Gürköy'de. Muğla'da aynı düzen, aynı mangal, aynı sofralar. Bir çeşit versiyonu. Muğla, Dalaman, Gürköy. Akdeniz'in incisi, Muğla'nın birincisi. Evet, her yöreye ait menümüz ve hizmetlerimiz. Muğla, Dalaman Köyceğiz'de Gürköy Camisi'nde hocamın yanındayız.